Evet, şimdi bizim sıra akşam yemeğimize geldi. Ne yapıyoruz? Supa topçita yapıyoruz. Burada şehriyeli. Ee, ilk olarak buradan e, havuç ve soğanları kavurdum. Şimdi bunlar böyle kavrulurken diğer tencereleri beğenmiyorsunuz ya, bakın çelik tencere kullanıyorum. Şimdi köfteleri ekleyelim. Bu şekilde eklediğimde çok karıştırmayacağım. Sadece böyle hafif tencereyi sallayacağım yapışmasın diye. Bu normal böyle köftelik yaptığım kıymadan, yani içerisinde sadece soğan, sarımsak, kimyon, karabiber, ekmek, yumurta, karbonat var. O şekilde yoğuruyorum. Böyle minnak minnak yapıyorum. Bunları bu şekilde difrize atıyorum. Daha sonra yemek yapmaya daha kolay oluyor. Hazır olmuş oluyor. Şimdi bunlar birazcık kavrulsun.
Çıktığını da e, yine görüntülerini e, görüyoruz. E, anladığımız kadarıyla e, yeni önlemler de dahil E, belli saatler arasında e, herkesin günlük işte spor ya da e, köpeğini gezdirme.
Şimdi güzelce kavruldu. Üzerine su ekleyelim.
E,
Duyuluyor zaten.
Evet, yerel anlamda belediyelerin de e, duruma göre aldıkları kısıtlamalar söz konusu.
Şimdi patatesleri de ekleyelim.
Özellikle Paris'te ve bazı bölgelerinde e, gün içinde e, spor yapma gibi aktiviteler kısıtlandı.
Şimdi bunların hepsi pişecek. Piştikten sonra buradan şehriyeyi ekleyeceğim. En sonunda terbiyesini yapacağım.
İşte Fransa'da e, sıkıntı.
Evet. Ben şimdi baktım içerisine patates ve havuçlar pişmiş. Bunun içerisine şimdi buradan şehriye ekleyeceğim. Şehriyeyi de şöyle göz kararı, yani böyle bir çay bardağı kadar mı, yarım su bardağı kadar falan ekleyeceğim. Bunu pirinçte de yapabilirsiniz. Pirinçte de oluyor. Şimdi şehriyenin pişmesini bekleyeceğim. Sonra da terbiyesini yapacağım. Evet, şimdi çorbanın terbiyesini de yaptım. Benim terbiyem her zaman klasik terbiyedir. Yani yoğurt, yumurta sarısı, un. Başka bir şey kullanmam. Bu çorbayı bazı şeyde yapabilirsiniz mesela. Böyle bazı işte hani kıyma yoksa, köfte yoksa sade şekilde de yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ya da tavukla da yapabilirsiniz. Böyle sade de yeniyor. Her türlü yeniyor. Şimdi birazcık ılıklaştıralım.
I felt like it was a Hissettim.
Durun.
Hiçbir şey bulamadım ve hastaneye gittim. Ateşim otuz dokuz dereceye çıkmıştı.
Evet.
İşe yarayıp Yine baharlar gelecek, sana söz ışık sönmeyecek.
Hı hı.
Söz.
Evet, çorbamızın son dokunuşunu yaptık. Ben birazcık daha sıcak su ilave ettim. Çünkü çorbanın yarına da kalmasını istiyorum. Aşağı zaten etiketini koydum. Oradan tarife ulaşabilirsiniz.